Evet, ikinci gün başladı. Bugünkü görevimiz bir marangoz bulmak. Bulur muyuz?
İnşallah diyeyim ben. Marangoz buluruz da marangoz bulur muyuz ondan emin değilim.
Ha, evet tabii bir de o var. Burada biraz ustalar sıkıntılı. Daha önceki marangoz yüzünden zaten aslında ikinci kez bir marangoz arıyoruz.
Bu üçüncü marangoz.
Üçüncü marangoz.
Söyleyelim.
<laughs> Marangozdur gidiyor işte. Çitlerimiz düşmek üzere. Köpekleri o yüzden bahçeye salamıyorum. Evin içinde bırakıyorum. Hayvanlar da bunaldı. Ama bugün ümitliyiz. Marangozu bulacağız.
Azimle dağlardan yol alıyoruz.
Evet.
Önce bir denizin kıyısına ulaşalım da şöyle bir ayılalım.
Evet, önce bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltı bize enerji verecek.
Benim en sevdiğim kısmı aslında bu dağların içinden çıkıp pat diye 10-15 dakika sonra denizin kıyısına inmek. Oraya böyle o geçiş çok hoşuma gidiyor.
10-15 dakika sürmüyor canım. 5 dakikada.
Asos'a insek 15 dakika. Biz şimdi Küçükkuyu yönüne gideceğimiz için.
Evet. Bu arada bizim köy Asos'a çok yakın. 4 kilometre mesafede. Telefonlar çekmeye başladı, ötüyor. Bu arada bizim köyde doğru düz telefon çekmez.
Aslında köyde benim en sevdiğim. Medeniyet ve teknoloji tamamen dağların arkasında kalıyor ve o yüzden de kafa dinliyorsun.
Senin şimdi boynun biraz tutuldu ya Şenay.
Tutayım mı? Evet.
Tam Türklere özgü de bir durum vardı. Bana çevirip değil, kendimizi de görelim yani.
Ha. Peki şöyle. O zaman.
Evet, sen şu Türkolog hikayesini anlat bir.
Daha önce belki söylemişizdir ama söyleyeyim. Aslında dün hani feribotta şeyi anlatınca tekrar aklıma geldi. Bu her şeyin matematiğini, parasal anlamda matematiğini yapmak. Şimdi buraya kaç araba biner, bu arabalar 35 çarpı işte günde 500 sefer yapsa falan durumu. Senin de Island'ın için, London'a için, <laughs> London'a için verdiğin örnekteki gibi. Tam da arkadan Timur'a şey dedim ben. Bu aynı dedim fiziki olarak da cereyan çarpması vakası gibi dedim. Türklerin çünkü böyle bir özelliği varmış. Bunu da bir Türkolog abimiz söylemişti. Timur sormuştu hatta. Abi dedi Türk...
Mehmet amca.
Evet Mehmet amca. Türklere özgü bir hastalık var mı dünyada dedi. Sadece Türklerin başına gelen, onların işte ne bileyim genetik kodlarında olan falan. Adam bir düşündü düşündü. Var Timurcuğum dedi. Nedir dedi. Biz büyük bir ciddiyetle bir hastalık duymayı bekliyoruz. Cereyan çarpması dedi.
Cereyanda kalmak.
Evet, cereyanda kalmak. Cereyan çarpması.
Elektrik değil yani. Cereyan çarpması derken elektrik
Ha ama o öyle söylemişti bize. Evet, yani cereyanda kalmak. Hani hemen böyle bir pencere açıksa ay cereyanda kaldım bir yerim tutulacak, kapat şu arka tarafı yan tarafı filan deriz ya.
Bunun başka bir millette olmadığını iddia ediyor. Çünkü aslında uluslararası yaşayan, Kapadokya'da kendi oteli olan, işleten, Fransızlarla ilişkileri olan filan da bir abimiz. Dolayısıyla bir bildiği vardır diye düşünüyoruz diye konuşarak geldik.
Fransızlarla, Almanlarla bayağı bir milletle işi.
Ve o muhabbetten sonra sabah ben şöyle kalktım. Çok başım ağrıdı, işte ensem tutulmuş falan. Ben camlar çok açıktı <laughs> yolda gelirken arabada Timur da sigara içtiği için. Ondan sonra dedim ki ceryanda kaldım herhalde. Ve bunun üzerine sabah güldük yani. Dün konuşup bugün benim bu yorumu yapmış olmamdan sonra.
İşte senin Türk olduğun ispatlandı.
Tabii tabii halis. Aslında ben birazcık kırmayım ama neyse, Türk'üm ama.
Arnavut.
<laughs> Üsküp. Yani Balkan tarafıyla <laughs> Osmanlı toprakları hattının karışım yerinden böyle de bir maceramız. Şimdi gider gider denize ulaşırsak ben hemen kendime gelirim, hiçbir şeyciğim kalmaz diyorum.
Hadi bakalım.
İşte böyle. Şimdi şöyle yolumuzu da göstereyim bari. Şöyle şöyle. Dün kara kara yolları gösteriyorduk. Karanlıktı. Bugün olayımız budur. Buradaki bütün bu sağımız, solumuz, önümüz, ardımız aslında zeytinlikler. Her yer zeytin bahçeleri, zeytin tarlası da diyorlar. Ondan sonra bu zeytin tarlalarının içinde de hayvancılık yapan köylülerin inekleri, keçi de çok var burada değil mi?
Onun
Keçiler var. Bakalım önümüze çıkarmışım.
koyun çok var.
Bazen koyun var, keçi var, inek var.
Bir de onlar bizim gibi de onlar hayvana mal diyor.
Ha evet.
Mallar var diyor.
Benim mallar dağda diyor. Ot yemeye gitti diyor. Bir şey diyor. <laughs> Çok tatlılar.
Bu arada şeyi öğrendim. Belki bilen vardır ama daha önce öğrenmiştir zaten. Bütün mesela senin koyunların var ya, seni tanıyormuş onlar. Hani karışmıyorlar birbirlerine.
Ama sesini ve çağırma şeklini özellikle tanıyorlar.
Bayağı aslında köpek gibi hani sahibini tanıyor hepsi.
Evet, biz ilk çok şaşırıyorduk. Herkesinki güldür güldür yan yana geziyor. O oradan koşuşuyor, bu buradan koşuşuyor.
Hepsi birbirine benziyor.
Akşam nasıl ayrıştırıyorsunuz bunları dedik. Biz ayırmıyoruz. Onlar gideceği yeri biliyor dediler. Hepsi kendi ağılını da biliyor, sahibini de tanıyor. Özellikle sahiplerinin bağırma şekilleri de farklı.
Evet. Değişik ötüyorlar.
Evet, değişik bir takım sesler çıkarıyorlar. Herkes kendi çıkardığı sese göre bütün koyunlar, moyunlar, keçiler üşüşüp geliyorlar. Çok güzeller. Evet, yolumuz yolumuz. Bu tam işte Asos yolu şu anda gittiğimiz. Fakat önümüze daha şu ana kadar bu kadar konuştuk. Bir tanecik hayvancık çıkmadı. Genelde böyle yollara çıkar, yolu keser, biz bekleriz, etrafımızdan geçerler filan.
Burada kralı, öncelik onların.
Öyle. Bak zaten her tarafta tabelalarda da var. Hayvan çıkabilir.
Bak ileride deniz göründü işte.
Evet, güzel bir dönüş burası. Bakalım bakalım.
Buradan Fehmi abinin yaylaya gidiliyor.
Yaylalar. Bunların aralarında sürekli köylerin arazileri var. Yayla dedikleri.
Bak işaretli yerler var zaten yani.
O yaylalarda da
Sınırları var hepsinin. Ha bak ileride hayvan var bak. Mal var mal.
o iki tane çıkıverdi önümüze. Canlarım, tiplere bak.
3, 4, hepsi duruyor bak sağda solda.
İki. O.
Oo, dolu. Doğal ortamlarındalar, besleniyorlar bak.
Hoppa. Onlar bize bakıyor.
Bak bebek var bebek.
Ay yavru, çok tatlısın sen.
Şu sağdaki en küçükleri galiba.
Ah, miniklere bak, miniklere. Çok tatlı bakıyor. Ah bak orada da beyaz var. Şeylerin, ağaçların arasında.
Ağaçların çok güzel.
Ay, çok tatlı. Hoppa.
Burada çok dikkatli araba sürmek gerekiyor. Her an bir yerden bir hayvan çıkabilir.
Tam yavru zamanları çok güzel. Şimdi baharda bunların pıtırcık pıtırcık bir sürü yavrusu çıkıyor ortaya. Çıkıyor derken sanki dalında tomurcuk anlatır gibi anlattım. <laughs> Yavruluyorlar yani. Baharla birlikte her şeyde bir artma, çoğalma başlıyor.
Coşuyorlar.
Coşuyor.
Bak koyunlar.
Hoppa. Timur, senle beraber koyunları çekeyim dedim. Becerebildim mi acaba? <laughs> Pastoral bir resim yakalamaya çalıştım.
Pastoral.
Tabii ki. Pastoral hayat işte. Niye?
Ne demek pastoral ben bilmiyorum.
Köy yaşamı, doğal ortam, pastoral.
Bak şimdi güzel manzaralı yere geliyoruz.
Nanara. Camımı açtım birazcık şöyle. Oksijen. Buranın havası gerçekten çok güzel. Çünkü hem dağlardan dolayı ağaçlar, hem de denizden dolayı oksijen bol.
Evet, manzaraya gel.
Görünüyor mu acaba? Çok parlıyor çünkü.
Görünür görünür.
Oo. Oo. Beğeniyor musunuz buraları Timur Bey?
Çok severim. Bak bu solda burayı da inşaat yaptılar bu arada. Burada bir şey yok.
Ha, bunların bağları var galiba ön tarafında ya da zeytinli bir şey var.
Şimdi şu hat Kaz Dağları.
Sol taraf tam karşımızdaki denizin üstünde gördüğümüz kütle Midilli Adası görünüyorsa.
Yunanistan yani.
Hemen ilerideki sivri bir tepe var. Orası Asos'un, Asos diye bildiğimiz sahilin üstündeki Behramkale köyü.
Böyle döndüğümüzde bu şu ileride bu taraf, bu sıra böyle komple Kaz Dağları'na doğru gitmeye başlıyor.
Kötü bir görüntüsü oldu.
Buranın o yüzden oksijeni, havası çok ciddi anlamda temiz. Bundan dolayı da astım hastalarına, özellikle solunum yoluyla ilgili olan hastalıkları olan insanları burada Kampa sokuyorlar. Oteller var öyle özel.
Hı hı.
Ondan sonra ve ciğerleri açılıyor resmen. Hani oksijenle yakıyorlar mı diyeyim, ne diyeyim artık. Ama hakikaten mesela Kaz Dağları'nı bir gün geçirdiğiniz zaman akşamüstü erkenden uykunuz geliyor ve kendinizi yenilenmiş hissediyorsunuz. Çünkü oksijen
Fazla oksijen yoruyor insanı. Çok ilginç. Bu kadar saf ve temiz.
çarpıyor herhalde.
Evet yani yoruyor dediğim o zaten.
Alışık değiliz.
Uykun geliyor falan fakat çok güzel uyuyorsun.
Evet, o ertesi gün kalktığında ise yenilenmiş oluyorsun.
Çok erken de uyanabiliyorsun üstelik.
Evet. Tavsiyemiz böyle buralara gelmeniz. Buralar güzel. Hani yayan da çok güzel ulaşım var. Küçükkuyu otobüsle gelinebiliyor. Küçükkuyu'dan Kaz Dağları'na zaten Ayvacık'a da geliniyor.
Ayvacık'a da otobüste geliniyor.
Minibüsler var. Deli gibi böyle her yere çalışan. O yüzden ulaşım sıkıntısı yok.
Bu sahil şeridinde zaten aslında isim, herkesin yani bilmese bile ismini tanıdık geleceği bütün bu Küçükkuyu, Akçay, Edremit, işte Altınoluk, ondan sonra Ayvalık, Cunda, bütün hepsi bu sahil şeridi böyle sırayla gidiyorlar.
Altınoluk, Ayvalık, bu bölgenin kumsal. Şirince, bu tarafta Şirince, Babakale en uç.
Şirince mi?
Sivrice.
Sivrice ha.
Sivrice en ucu da bunun Türkiye'nin de aslında karadaki en batı ucu. Babakale. Güneş en son orada batıyor.
Anakarada. Yoksa Gökçeada var.
Ana karada. Yok, Gökçeada'da batıyor ama o ada orası. Burası kara olarak baktığında Türkiye'nin en batı ucu oluyor Babakale.
Bu noktadan aşağı yukarı 20-25 dakika mesafelerde aynı şeyden Kaz Dağı'na da 25 dakikada gidiyorsun. İşte Bozcaada'ya gideceksin. Geyikli İskele'ye de 25 dakikada gidiyorsun. Babakale'ye de 25 dakikada gidiyorsun. Tam merkez.
Burası çok güzel bir lokasyon aslında. Onun dışında şöyle bir şey var. Bodrum, Antalya bilmem ne, hani oraları çok popüler ya. Aslında buralar çok daha güzel oralar. Biz hiç gitmiyoruz açıkçası o tarafa. Tatil için özellikle.
Denizi çok temiz, bir de burası sonuçta sit alanı. Burada tatil köyü sürekli işte sıralı ne derler o site mite mantığı çok bu bölgede yok.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var. Esnafı böyle güneydeki gibi çakal değil buranın. Burada güneyde çok fazla turistik ortam var. Burada çok daha makul şartlarda tatilinizi yapabilir, tertemiz denizine girebilir. Hatta denizi birazcık serin, çok az serin bence.
Serin tabii canım.
Ama o bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Mesela ben güneydeki denize girmeyi hiç sevmiyorum.
Soğuk bir denizi var.
Hani duş alır gibi böyle sıcak sıcak böyle hiç hissetmiyorsun.
Özellikle Temmuz Ağustos çok sıcak olur.
Aynen. Burada o güzellik var. Denize girdiğini hissediyorsun. Pırıl pırıl çok temiz bir denizi var.
O yüzden deniz kestanelerine dikkat.
Ve ha tabii.
Suyun temizliğini oradan anlayabiliyorsun. Deniz kestanesi var.
Her yerde yok ama.
Kayaların üstünde yapışık duruyorlar genelde.
Aynen. Deniz kestanesi denizin temiz olduğu yerde çıkar. Aklınızda olsun onu da.
Ne diyordum? Buradaki denizler çok temiz ve daha az tuzlu güneye göre de. O yüzden de daha rahat yüzülüyor bence. Gözlerin gözlerin o kadar yanmıyor. Hoş Şenay gözlüksüz yüzmez ama.
Ben gözlüksüz hiçbir şey yapamıyorum. Gözlerimde alerji var. Işığa, toza, tuzlu suya.
Evet.
Hassasiyetim yüksek. O yüzden hep gözlük.
Ne uzun sohbetle girdik günaha. Hiç kesintisiz 10 dakika, 13 dakika.
Bilmem, anlatasın var herhalde. Sen gitmiyorsun.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Burada durdun anlatıyorsun.
Bir kahvaltı mekanımıza gidelim. Orayı da gösteririz size. Orası çok güzel. Bizim ana üssümüz diyelim değil mi oraya?
Herkese söylemeseydik.
İsmini söylemeyelim o zaman.
Söylemeyelim. Ne o zaman ana üstümüzün gizemliliği kalmayacak.
Tamam. Evet. Yok söyleyelim ya. Neyse göreceksiniz hadi. Evet, benim burası yazları genelde oturduğum mekan. Böyle arkada deniz var. Şimdi sizin yazdığınız yorumları cevaplıyorum. Çok seviniyorum sizden yorumlar gelince. Bu arada VR gözlüğü de denemeye başladım. Kamerayla beraber. Bunların videoları TA'da olacak. Teknolojiden anlamayan adamda detaylı bir şekilde size anlatacağız. Yazın burası şu anki sakinliğine benzer oluyor. O çok güzel bir şey. Biz kalabalık çok sevmiyoruz. Eğer siz de kalabalık, gürültü, tantana sevmiyorsanız Sazlı gerçekten size göre bir yer. Evet. Sazlı Ayde'de balık restoran artı bu mükemmel kumsalın olduğu yer. Sazlı bizim en sevdiğimiz, yazları tek geldiğimiz yer burası diyebilirim. Rüzgardan biraz ses patates olabilir ama şimdi mesela buranın iskelesi daha kurulmamış. Her kışın sonunda bu iskele tekrar kuruluyor, bakımı yapılıyor. Yazı bekliyor, sizi bekliyor. Nefis bir yer burası. Bu kadar kumsal. Gördüğünüz gibi çok kalabalık da olmuyor. Gürültü patırtı yok. Deniz sesi var sadece. Şurada bakın dev bir iğdi ağacı var. Çok güzel kokuyor. Bu çiçek açmış şu anda. Mis gibi kokuyor. Gördüğünüz gibi yolunuz düşerse Sazlı'ya mutlaka gelin. Ayde'de balık evinde Oktay abi var. Oktay abiye benim selamımı söyleyin. Keyfinize bakın. Şimdi ufak ufak dönüşe geçeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şenay ne yapıyorsun orada ya?
Ne yapayım?
<laughs> Ağaçların arasında.
Havası güzel, evet, takılıyorum, denizi kokluyorum.
Orayı anlatıyorum. Bak şezlonglar falan daha hiç kış yeni bitiyor.
Aslında benim sevdiğim yer bu alan. Buraya minderler, çimini döşeyecekler. Minderleri atacaksın zeytin ağaçlarının altında.
Ha, evet şu köşede gördüğünüz yerde de yeşil alan oluyor. Minderler geliyor. Gayet keyifli. Şezlonglar denizin kıyısına. Bak iskelenin tahtalarını almış. Hazır bekliyor. İskeleyi yapacaklar.
Böyle güzel bir yer burası. Mavi boncuğun yanına geldik şimdi de. Mavi boncuk gerçekten seyahat arabasıymış. Bunu ispatladı bize. Tam bir seyahat arabası. Hacmiyle bize yetti bu seyahatte. Şöyle koyayım şunu da.
Ay, vallahi hiç İstanbul'da resim yok. Ne yalan söyleyeyim.
Yani insan hakikaten dönmek istemiyor. Ne yalan söyleyeyim.
Kokusu güzel, havası güzel.
Şimdi birazcık arabayı size göstereyim. Bakın.
Ben ineyim mi?
Yo, rahat ol. Direksiyonda telefon konuşması Bluetooth'la yapabiliyorsunuz. Müziğin değiştirmesini sağlıyorsunuz. Sesi açıp kapatıyorsun bu tarafta. Burada o şey var. Cruise sistem deniyordu buna. Oto cruise mu?
Evet. Cruise. Hız kontrolü.
Hız kontrolü yapılıyor bununla. O da var. Kadranı şöyle ışıklandırayım onu diyeceğim. Şöyle. Böyle bir kadranı var. Bu da medya tarafı. USB ile bağlanabilen iPod olması çok güzel. Ben bağladım. Mis gibi iPod'umdaki müzikleri dinliyorum. Onun yanında Bluetooth'la da bağlanıp cep telefonunuzdan da dinleyebiliyorsunuz. Burada kliması, havalandırma sistemi var. Elektronik klima takmışlar. Bir tane çakmak girişi var. Burada AUX giriş var. Ses mesela jack'la da bağlayabilirsiniz. Bu modelde bence bir de navigasyon olsaymış çok güzel olurmuş. Navigasyon yok.
Bir de bu yan koltukta oturanın niye kolçağı yok ya?
Evet, buradan Ford yetkililerine sesleniyoruz.
Bak, ben hep buraya salçalandım şoför koltuğuna. Burada böyle.
Bundan bir tane koymuşsunuz. Bir de buna koyaydınız ya. Bak şundan zor bir şey değil.
Neyse farkı vereydik. Belki takılan bir şeydir. İnsan bir boşluğa kalıyor.
Yok. Haklısın, doğru söylüyorsun.
Evet. Seni...
Kolçak eksik olmamış.
<laughs> Evet.
Bu tarafa bakalım, işte ışıklandırmalar var. Ha bak şurada görünüyor mu bu turuncu turuncu ışıklar var bak. Bu çok iyi bir detay. Şimdi burada anlaşılmıyor ama geceleri öyle güzel soft bir ışık yapıyor ki arabanın içerisine. Normal lambanızı yakmanıza gerek kalmadan arabanın içindeki her şeyi görme şansınız oluyor. Çok garip bir ışık. LED'le falan yapmışlar herhalde, bilemiyorum ama acayip işimize yaradı, hoşumuza gitti. Burada raf var bakın. Böyle bayağı da genişçe bir şey. Hani yukarıya bir şeyler atmak istersen diye yapmışlar. Sensörlü bir aynası var. Işık buraya arkadan vurunca karartıyor. Böylece rahatsız olmanı engelliyor. Onun dışında da Böyle bir araba işte ya. Güzel yani. Sürgülü kapı iki taraftan olması iyi.
Ya, o çok güzel hakikaten.
Yani eşya koyarken falan rahat ediyorsun. Hani yolculuk için hakikaten bence keyifli araba. Yol tutuşuna gelince teknik detaylarına bence onlar da iyi. Çok şey, dün camı açıktı herhalde. Yol sesi geliyor mu arabaya çok? Seni rahatsız eden bir şey oldu mu? Çok aşırı bir yol sesi gelmiyor. İyi yaşa.
Pardon, bak camı açınca bir hapşırdım.
<laughs> O kadar da değil.
<laughs> Şaka. Güneş geldi gözüme. Güneş gelince hapşırıyorum ben genelde.
Evet. Arabanın sesi, yani motor sesi öyle içeriye çok aşırı gelmiyor. Elbette geliyor tabii ki.
Yoldaki en büyük ses şey, hani giderken yarım aralık olduğunda o rüzgarın sesi, o kadar.
Camdan gelen pa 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 bir ses oluyor. Hani tekerin sesi de bir miktar geliyor tabii. Hiç gelmiyor değil. Kemerini tak, gidemiyorum.
Gidiyor muyuz? Ha, pardon. Ben bilemedim ki bu anlatımın sonu nerede.
Evet. Ha bak burada geri vitese takınca çıktı. Onu da gösterelim. Arabada sensörler var. Arkaya yaklaştım fik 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 ötenler var ya işte.
Fik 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 mi?
Ya işte öyle ötüyor bunlar. Yani uzun lafın kısası biz bu arabayı sevdik.
Boncuk.
Herkes bize bakıyor bir de yolda giderken. Renginden dolayı bir şey olduk. Hani
Evet, nazar boncuğu gibi dolaşıyorsun yolda.
ne deniyor ona? Dikkatleri çektik üzerimize.
Evet, çok bakılıyor arabaya yalnız, evet. Böyle bir durum var.
Aynen öyle. Çok havalı. Bu arada Tanju da bizi bekliyormuş çocuk ya. Yolu kesecek.
Aa, hadi kapat artık sen onu bence.
Evet.
Kazaya sebebiyet verme. Gel gel gel, git git git.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet, Tanju burada harika bir adam. Biz çok seviyoruz Tanju'yu. Hepimize bize o bakıyor burada, değil mi?
Vallahi bakıyor, iyi de bakıyor. Yalnız şu her baktığım yerde zeytin ağacı görmek beni nasıl mutlu ediyor ya. Yaşam ağacı, bereket ağacı. Vallahi.
Her yer zeytinlik buralarda. Çok güzel. Oh mis. Sessizlik var yani, acayip. Şimdi camlarımız açık, ses geliyormuş ha falan demeyin. Ben klimayı pek kullanmayı sevmiyorum açıkçası. Yazın da sevmiyorum.
Ben hiç sevmiyorum.
Yani bayağı hasta ediyor ya. Bazı durumlarda hakikaten işe yarıyor da mesela arabaya ilk bindin çok sıcak. Hani o soğutup dengelemek işini yapıyor. Ama ondan sonra sürekli klima gereksiz. Hafif camı araladım mı sorun çözülüyor. Yol devam ediyor. Dönüş yolundayız. Şimdi köpeklere gideceğiz. Köye gidip köpekleri alacağız. Evi kapatacağız. Baktık şöyle bir çatı akıyordu da ona geldik biz. Çatıyla bir sorun varmış.
Hallettik gidelim.
Hallettik, dönüyoruz.
Evet, saat 6, pazar akşamı 6. Şimdi feribota biniyoruz tekrar. Çok küçük bir feribot. Buna sığmayız herhalde. 3. sırada girdik. İşte böyle. Bugünü burada kapatalım artık. Bir şey söylemeyi unuttum. Yalnız demin canlı canlı bir tecrübemiz oldu. Şenay bu koltuk çok sıcak dedi. Arabada koltuk ısıtması da varmış. <laughs> Mağdur bir arkadaş işte.
Yandım az önce, yandım, onu mu anlatıyorsun?
<laughs> Koltuk ısıtmasını anlatıyorum.
Ben de güneş nasıl bu kadar ısıtabilir diyordum.
<laughs> Evet. Kızlar arkada uyuyorlar şu anda. Çiço'yla Black'i. Pazar gününde hafta sonunda böyle geçti işte. Demin şeyi gördüm yolda gelirken meydanında Çanakkale'nin 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorlardı. Gayet olaysız, sakin. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de bayağı tatsız haberler gördük. Keşke her yerde bu şekilde keyifle kutlanabilse. Ne güzel olurdu. Evet, yarın görüşürüz.
<laughs> Biz gidiyoruz.
Biz artık gidelim. Feribota binelim. Siz de kendinize iyi bakın. İyi haftalar olsun. Küçük küçük ama aldı vallahi bizi. Bunun modeli bir genişliğiymiş. Oo, bir tane de geldi. Kocaman. Karşıdan yoğun geliyorlar. Bu taraf daha sakin. Haydi iyi haftalar olsun herkese. Hoşça kalın. Bay bay.